Daha birinci saatinde arkadaşlarımız ayaktaydılar. Önce Çukurova'da çalıştılar. Daha sonra Çukurova'daki çalışmalar bittikten sonra İskenderun Jandarma Komutanlığı'nın emrinde çalışmalarını sürdürdüler. Hiç aralık vermeden çalışma yaptılar. Kendilerine insanlık adına teşekkür ediyoruz. İnşallah böyle bir acıyı bir daha yaşamayız.
Elimizden ne gelirse hepsini yapmaya çalıştık. Özellikle Hatay Defne'de çok kötü bir durum vardı. Ee, o yüzden biraz yıpratıcı bir süreç oldu ama dediğim gibi elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. İyi hissediyorsunuz bazen, bazen acı dolu oluyor. Ee, o yüzden karışık duygular içindeyiz.